Hepinize merhaba. Bugün sizlerle pek hoş olmayan bir konu hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki bugün İstanbul'da Silivri'de bir Silivri baş cepheli bir deprem gerçekleşti. altı nokta iki büyüklüğünde ve bunun üstüne onlarca artçı de- deprem de yaşadık. Ben Marmara'da yaşayan birisi olarak depremi bizzat kendim de hissettim. O yüzden de bunun hakkında neler yapabileceğimizi sizlere kısa bir özet geçmek istiyorum. Öncelikle deprem anında ilk şey soğukkanlılığımızı korumak. Bunu kesinlikle unutmayalım. O an aceleye getirip bazı şeyler hızlı olacak derken yanlış şeyler yaşayabilir ve hani olumsuz şeyler yaşayabiliriz. O yüzden de ilk önceliğimiz evden çıkabilmek olsun. Evden çıkarken e, hani şunu alayım, işte altınlarım varmış, şurada param varmış. Bunu katiyen düşünmeyin. Yani deprem yıkıcı bir deprem de olmayabilir. Yani yıkıcı depremse zaten büyük bir sorun. Bunu düşündüğünüz anda zaten enkaz altında kalacaksınız. O yüzden bu depremin önce yıkıcı olup olmadığını bir kendi kafanızda çözmeniz için ilk başta yanınızda sadece, nasıl diyeyim, anahtarınızı alarak, üstünüzü giyerek, ayakkabınızı alarak çıkın. Yani ayakkabı giymeyi bile kapının önünde tenezzül etmeyin. Yani beş dakika merdivenlerden çorapla inmeniz size pek bir eksik, eksik yön sağlamaz. Yani ayrıca asansör kullanımı da deprem anında çok yanlış bir şeydir. İşlem, ona da dikkat etmenizi öneririm. Ve bu depremlerin hangi an olacağını hiç kimse tahmin edemez. Hani rasathanelerde bunun hani ön tahminleri oluyor ama bunlarda kesinlik yok. Aynı meteorolojide olduğu gibi. O yüzden de size şimdi bir birkaç uygulama yani göstereceğim. Ben Android telefon kullandığım için şu an Play Store'a girdim. Eminim ki e, iOS cihazlarda da bu vardır. Arama kısmına geliyorum ve buraya Kandilli Rasathanesi yazıyorum. Bu uygulama şu şekilde fotoğraf konulmamış. Ben bunu açıyorum ve buradan size nasıl ulaşabileceğinizi göstereceğim. Şimdi zaten açtığımız gibi önümüze depremler çıkıyor. Buradan baktığımızda tam olarak e, haritada yerini gösteriliyor ve hani buradan ona bakabiliyoruz. Bunun bir bildirimleri de size oldukça geliyor. Ancak daha etkili bir yöntem size göstermek istiyorum. Çünkü bugün yaşanan olayda bize bu uygulamadan mesaj gelmedi. Şu an buradan bir mesaj geldi. Bunu da açayım o sırada.
Asıl uygulama önerdiğim budur. Önerme sebebime de hemen geleceğim. Şuradan şimdi tekrardan Play Store'a geleyim ve size uygulamayı göstereyim. Deprem anında Kandilli Rasathanesi'nin e, Chrome'daki yani web sitesinde de açtığımızda daha altı nokta iki olan deprem yazılmamıştı. Şimdi Deprem Ağı ismi bu uygulamanın. Buradan uyarılar kısmı ilk sayfamız. Buradan görünüyor. Burada ilk açtığınızda beş tane sorun çözüm kısmı var. Bunları da yapmanızı öneriyorum ki daha hızlı bir şekilde olan deprem hakkında bilgi alabilirsiniz. Şimdi deprem listesine geliyoruz. Burada yaşanan son depremleri gösteriyor. Ve bunları olduğunda siz de bildirebiliyorsunuz. Buradaki ekrandan bir deprem hissettim ve bunun şiddetini de buradan belirtiyorsunuz. Şimdi bugünkü yaşanan deprem, şuradan aşağı ineceğim. Yan tarafta renkler görüyorsunuz. Buradaki depremlerin üstünde sarı, yeşil, turuncu gibi renkler var. Bu renklerin anlamları bulunuyor. Size gelen bildirimlerde de bu renklerden yararlanılıyor. Şu an görünmüyor çünkü çok aşağıda kaldı. Şuradaki e, sağ tarafta köşede gördüğünüz aşağıda bir adet mor dikdörtgen var. Bu altı nokta iki olan depremin kısmı. Bunun üstüne olan artçı depremlerin sayısını size belirtemesem de ne kadar fazla olduğunu siz de görebiliyorsunuz ki şu an inemiyorum o kısma. Şimdi size gelen bildirimde renk eğer ki yeşil ise korkmanızı gerektirecek bir durum fazla olmayabilir. Çünkü bu depremler üç büyüklüğünün altında bulunan ve çoğunlukla da derinliği ve uzunluğu fazla olmayan depremler. Bunun bir üst seviyesi depremler var. Bunlar da sarı renkle gösteriliyor. Bunlar da pek korkutucu olmayan ancak bazı durumlarda ciddi olabilen depremler. Yine de bunlara da bir kulak asmamız gerekir. Şimdi asıl şey, e, nasıl diyeyim size? Asıl bizi ürküten depremler kırmızı ve mor ile gösterilenler. Kırmızı ile gösterilenler dört nokta beşten başlıyor sanırsam. altıya kadar ilerliyor. Mesela burada yaşanan beş nokta ikilik Marmara Denizi'nde yaşanan bir deprem. on, on kilometre yerin altında gerçekleşmiş. altmış bir kilometrede uzunluğunda, yok altmış bir kilometre ötemdeymiş benim. Kırmızılardan sonra da morlar geliyor. Morlar asıl korku sebebimiz. Bu olan altı nokta ikilik deprem mor olarak bize bildirim geldi. Burada turuncuların Şey, e, dört büyüklüğüne gelenlerin turuncuları ekrana bir bildirim geliyor. Ekrana gelen büyük bildirimde bir çan çalıyor ve e, bu çanın çalması bizim bize bir uyarı olarak yapılıyor. Aynı şekilde mor olandan da geliyor. Bu şekilde de haritada nerede olduğunu görebiliyoruz ki gördüğünüz üzere çoğunluğu Marmara Denizi'nin üzerinde. Bir de şu uygulamada şöyle güzel bir özellik de var. Buradaki sohbet bölümünden ülkemizi seçtiğimizde burada e, yaşa, depremi yaşayanların yorumlarını görebiliyoruz. Mesela burada hani kimisi işte evimde çatlaklar oluştu, şuradayım, buradayım gibi. Buradan da yardım, destek vesaire de alınabiliyor. Umarım bu yaptığım bilgilendirme birilerini kurtarabilir, birilerine yardımcı olabilir. Bu depremde etkilenen evler de var İstanbul'da. O onların hepsine şu an yani geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Umarım bu deprem yükünün altında tekrardan kalmayız. altı Şubat doksan dokuz depremi gibi vesaire şeyler tekrar ülkemizde yaşanmaz.